Ülkemizde sadece kuduz aşısı ve antiserumu için harcanan yatırımlar, yani yılda yaklaşık 7 milyon lirayı bulan bir maliyeti var kaynakların. Kuduz nasıl bulaşır? Kuduza yakalanma ihtimali olan bir hayvanın ısırması, tırmalaması veya salyasının insanların bütünlüğü bozulmuş deriye temas etmesi ve buradan mukozalardan emilerek sinir sistemine ulaşmasıyla bulaşabiliyor. Hangi belirtiler çıkar ısırıldıktan sonra eğer temas sonrası aşılama yapılmazsa? Bu hastalığın kuluçka süresi 14 ila 90 gün. Bu süre zarfında kişide eğer temas sonrası aşılama yapılmazsa ısırılmayı takiben kişide halsizlik, bulantı, kusma, işte baş ağrısı, bitkinlik, ateş gibi başlangıç prodrom semptomları dediğimiz semptomlar başladıktan sonra yara yerinde ağrı, hissizlik, duyu kaybı, kaşıntı, işte sonrasında kişide nörolojik değişiklikler, huy değişikliği, konsantrasyon bozukluğu, sinirlilik gibi anormal davranışlar gösterme gibi bazı semptomlar açığa çıkıyor. Sonrasında bu semptomlar ilerleyip ışıktan, sudan korkma, işte kasılmalar şeklinde sonrasında da komaya ve ölüme giden sürece. Önce de bahsettiğimiz gibi %100 ölümle sonuçlanan, bulaştıktan sonra eğer korunma yapılmazsa %100 ölümle sonuçlanan bir durum. Şimdi bazı gruplar var, temas öncesinde aşılama yapılması gereken gruplar. Bunlar kimler? Genelde hayvanlarla iç içe yaşayan meslek grupları, veterinerler, hayvan bakıcıları, barınaklarda görevli olan personel veya kuduz araştırma laboratuvarında çalışanlar, kuduz aşısı ve antiserumu üretiminde çalışan kişiler. Bu kişilerin temas öncesinde aşılama yapılması gerekiyor. Bunun dışında yabani hayatla iç içe olan bazı meslek grupları, işte mağaralarda araştırma yapanlar, yarasalar üzerinde araştırma yapan gruplar. Daha öncesinde kuduzla daha sık karşılaşma ihtimali olduğu için bu grupların temas öncesinde de aşılama yapılması gerekiyor. Büyük oranda onlar temas öncesinde profilakside özellikle 0. gün, yani ısırılan günde ve 7. günde birer doz aşı yapılıyor. Eğer kişi immün yetmezliğe sahipse veya immün sistemi baskılanmışsa giriliyor. Grupları bir sonraki dozu da 21. günde veya 28. günde yapılması gerekiyor. Peki ısırılmayı takiben, kuduz riskli temasta bulunmayı takiben ne yapılması gerekiyor? En öncelikle yapılması gereken yara bakımı. Yaranın çok iyi bir şekilde sabunlu suyla ve sürekli akan bir suyun altında 10-15 dakika boyunca yıkanması ki kuduz virüsünün olabildiğince fiziksel olarak bölgeden uzaklaştırılması gerekiyor.
Bunun sonrasında tetanoz profilaksisi ve antibiyotik profilaksisinin de uygulanmasının değerlendirilmesi lazım. Zaten kişi sağlık kurumuna başvurduğunda bunların hepsinin değerlendirilmesi yapılıyor. Sonrasında yaranın derecesi kategorize edilerek kuduz aşı şeması çıkarılıyor. Bunlar 4 dozluk aşı şeması şeklinde. Eğer kişi temas öncesinde profilaksi uygulanmamış, yani o riskli grupta, hayvanlarla iç içe olan grupta olmayan normal vatandaşlarsa bu kişilere 4 dozluk bir şema uygulanıyor. Bunlar genelde 0, 3, 7. ve 21, 28. günler arasında uygulanan dozlar şeklinde ve kişiye kuduz aşı kartı veriliyor. Bu günlere tamamıyla riayet etmesi isteniyor. Yani günü gününe aşısını yaptırması isteniyor. Peki kuduzun hiç bulaşmaması için, insanla hiç temasının olmaması için ne yapılmalı? Hayvanlarda kuduza yönelik önlemler alınmalı. Hayvanların özellikle belediyelerce kontrol altına alınması, sayılarının kontrol altına alınması, kısırlaştırma çalışmalarının yapılması, en önemlisi kuduza karşı aşılanması ve sokakta başıboş sahipsiz hayvan bırakılmaması, kimliklendirilmesi gerekiyor. Yabani hayatta nasıl önlemler alınabilir? Burada ağız yoluyla oral aşı dediğimiz aşılamalarla hayvanlar aşılanıyor. Bunun dışında eğer ola ki sahipsiz, başıboş bir köpekle ya da kediyle ya da farklı bir hayvanla kişinin teması olduysa olayın olur olmaz, olay gerçekleşir gerçekleşmez kişilerin belediyeye hayvanların için Alo 185 hattından belediyeyi haberdar ederek hayvanların kontrol altına alınmasını sağlaması gerekiyor. Bu konuda belediyeler duyarlı. Alo 185 hattı arandıktan sonra Veteriner İşleri Müdürlüğü harekete geçiyor. Hayvanları teslim alıyorlar bulunduğu yerden ve hayvan barınaklarına alınıyor. Hayvan barınaklarında gerek. Siirt'te durum nasıl? Baktığımızda 2022 yılında kuduz riskli temas sayısının 422 olduğunu görüyoruz. Kuduzdan ölen hiçbir vaka yok çok şükür ki. 2023 yılı Eylül ayına kadarki olan sürece geldiğimizde sayının 398 olduğunu görüyoruz. Yine çok şükür ki bu zamana kadar yine bu yıl içerisinde kuduzdan kaynaklı bir ölüm, insan ölümü yaşanmadı.